Herkese selamlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber Xiaomi Mİ11 alınır mı? Xiaomi Mi 11 almak mantıklı mı? Buna bakacağız. Xiaomi'nin şu anda en güçlü, en iyi telefonu neler sunuyor? Bunlara değineceğiz. Direkt olarak ekrandan giriyorum konuya. Devasa 6.8 inç AMOLED bir ekrana baktığımızda 120 Hz yenileme hızını ve 2K çözünürlüğü görüyoruz. Yani Xiaomi neden? En iyi telefonu çıkartıyorsun. Xiaomi Mi 11 en iyi telefonun ve 120 Hz koyuyorsun. Xiaomi Mi 10T 144 Hz koyuyorsun. Xiaomi Mi 11 120 Hz koyuyorsun. Neden? Bu bana biraz saçma geldi. Xiaomi Mi 10T'nin ekranı 144 Hz'i desteklerken Xiaomi Mi 11 Xiaomi'nin en iyi telefonu 120 Hz'i destekliyor. Ekran çözünürlüğüne geldiğimde 2K bir ekran görüyorum. 2017 yılında çıkan Samsung Galaxy S8'e baktığımda da 2K bir ekran görüyorum. O yüzden ekran beni pek heyecanlandırmadı açıkçası. Bataryaya geldiğimde ise arkadaşlar Xiaomi Mi 11'e baktığımda 4600 mAh'lik bir batarya görüyorum. Geçen yılın telefonu Xiaomi Mi 10'da ise 4780 mAh bir batarya görüyorum. Bataryada neden geriledi Xiaomi? Bunu hiç bilmiyorum. Yani geçen yılın telefonunda 4780 mAh batarya çıkartırken bu yılın telefonunda neden 4600 mAh batarya çıkarttı? Biraz saçma geldi açıkçası. Kameralara baktığımda ise arkadaşlar 3 tane kamera görüyorum. Burada gerçekten Xiaomi'yi tebrik ediyorum. Neden? Çünkü şu anda tüm markalar 5 tane mi kamera yapayım, 6 tane mi kamera yapayım, benim kameram daha fazla olsun yarışındayken Xiaomi Mi 11'i en iyi telefonunu 3 kamerayla çıkartıyor. Çünkü arkadaşlar bir fotoğraf çekerken ne kadar çok kamera varsa o kadar iyi çekiyor anlamına hiçbir zaman gelmez. Lensin büyüklüğüne ve lensin kalitesine bakılır. O yüzden Mi 11'de bakıyorum koca koca lensler var. Kamera konusunda beni çok mutlu edeceğini düşünüyorum. Tebrik ediyorum Xiaomi'yi. Ve Xiaomi Mi 11'in işlemcisine geldiğimde 5 nanometre sürecinde üretilen Snapdragon 888'i görüyorum. Bu işlemci de beni biraz heyecanlandırıyor. Oyun performansını, oyun deneyimini çok merak ediyorum. Zaten hiçbir oyunda hiçbir şekilde hiçbir sorun yaşamayacağız, bunu biliyorum. Ama yine de bir Snapdragon 888 ile bir oyun oynamak isterim açıkçası. Xiaomi Mi 11'in RAM'ine baktığımda 8 GB RAM görüyorum. Diğer markalarda daha fazla RAM görürken Xiaomi Mi 11'de beklentimi biraz yükseltmiştim açıkçası. 12 GB RAM görmeyi umuyordum ben Mi 11'de. Ama 8 GB RAM de her türlü yeterli. Yine de ufak bir hayal kırıklığı oldu. Ve bu söylediğim koca koca lensler, koca koca kameralarla 8K video çekebiliyoruz. Ama maalesef çektikten sonra o videoyu izleyemiyoruz. Neden? Çünkü Xiaomi Mi 11'in ekranı en başta söylediğim gibi 2K çözünürlüğe sahip. O yüzden 8K videoları doğal olarak izleyemiyoruz. Ana kameraya baktığımda 108 megapiksellik kocaman lensli bir kamera görüyorum. 1.8 diyafram açıklığına sahip, optik görüntü sabitlemesi, dijital görüntü sabitlemesi gibi özellikler bulunuyor. Mi 11 ile video da çekmek istiyorum açıkçası. İkinci kameraya baktığımda 13 megapiksellik f2.4 diyafram açıklığına sahip geniş açı lensi görüyorum. Böyle özellikle kocaman yapıya sahip upuzun binaları çok rahat bir şekilde, çok kolay bir şekilde kadraja sığdıracağımı düşünüyorum. Üçüncü kamerada arkadaşlar 5 megapiksellik makro kamerası. Bu 5 megapikselin değerinin biraz daha yüksek olmasını beklerdim.
Sonuç olarak sen Xiaomi Mi 11'sin. Xiaomi'nin en iyi telefonusun. O yüzden megapikseli biraz daha yüksek tutmalarını isterdim. Ön taraftaki kameraya baktığımızda 20 megapiksellik 1080p 60 fps video çekebilen bir kamera görüyoruz. Bu kameranın da 4K çekmesini isterdim. Ön kamerada 4K videolar çekebilseydim çok daha mutlu olurdum. Dediğim gibi sen Xiaomi Mi 11'sin. Xiaomi'nin en iyi telefonusun. O yüzden ben beklentimi her konuda çok yüksekte tutuyorum. Sonuç olarak şu anda Xiaomi Mi 10 9000 TL civarında. Mi 11'de en az böyle bir 11.000 12.000 gibi piyasaya çıkar minimum bence. O yüzden her şeyin çok çok üst seviyede olmasını isterdim açıkçası. Ve Xiaomi'yi tekrar tebrik ediyorum çünkü Mi 10'a göre 14 gram daha hafiflemiş ve 90 milim daha incelmiş. Yok o çok oldu ya, 90 milim değil, neydi o? Her neyse beni anladınız siz. Xiaomi Mi 10 8.96 milim kalınlığındayken Xiaomi Mi 11 8.6 milim kalınlığında. Yani buradan anlamışsınız işte o 90 milim değil de başka bir şey işte, anladınız. Xiaomi Mi 10 208 gram ağırlığındayken Xiaomi Mİ11 196 gram ağırlığında. Dediğim gibi telefon geçen yılki telefona göre daha çok incelmiş ve daha çok hafiflemiş. Burada da Xiaomi'yi tebrik ediyorum çünkü özellikler artıyor, içine konulan şeyler artıyor ama burada da telefonu daha inceltip daha da hafifletmek çok zor. Bunu başardığı için yani bir zahmet başarsın aslında, 12-13 bin TL vereceğiz. Yani alan kişiler verecek, ben değil. Ses konusunda Xiaomi Mİ11 dolu dolu geliyor. Neden? Hi-Res Audio sertifikasına sahip. Bu gerçekten çok güzel ve Harman Kardon ses sistemine sahip. Burada da çok çok başarılı. Bluetooth versiyonuna baktığımızda da 5.2 sürümünü görüyoruz. Doğal olarak güncel bir telefon olduğu için Bluetooth versiyonunda en sonunu kullanıyor. Bildiğiniz üzere, belki de bilmiyorsunuzdur, ben de yeni öğrendim. Xiaomi Mİ11 alırsanız kutu incecik geliyor. İçinden adaptör çıkmıyor.
Artık Apple ne yaparsa onu yapma derdinden bir kurtulun ya. Gerçekten şöyle bir Apple ne yaparsa ben de onu yapayım kafasından bir çıkın. Böyle bir bağımsız olun. Kendi yolunuzdan gidin. <laughs> Sinirlendim bak Xiaomi.
Ama duydum ki dış ülkelerde Xiaomi Mİ11 alırken eğer sizin adaptörünüz yoksa size adaptörü hediye ediyorlarmış. Belki ülkemizde böyle bir durum olmaz ama yine de tebrik ediyorum Xiaomi'yi. Ve son olarak da şunu söyleyeceğim. 50 Watt kablosuz şarj destekliyormuş. Bu da gerçekten çok çok yüksek bir değer. Çünkü ben şu anda iPhone 12 Pro Max'e baktığımda kablolu şekilde 20 Watt hızlı şarj edebiliyorum. Ama Xiaomi Mi 11'i kablosuz şekilde 50 Watt şarj edebiliyorum. Bu da dediğim gibi gerçekten çok yüksek, iyi bir değer. Xiaomi Mi 11'in sevdiğim tarafları da oldu, sevmediğim tarafları da oldu. Daha çok bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.